Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yunanistan'daki oyun fiyatlarına bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yine yorumlarda böyle bir yorum gördüm. Bir arkadaş istemiş, Yunanistan'daki oyun fiyatlarıyla Türkiye'deki oyun fiyatlarını karşılaştırır mısın demiş. Yani sadece oyunlar için dememiş. Ben ilk başta bir kararsız kalmıştım. Video kısa olur diye ama konsolların hem oyunlarını hem de aksesuarlarına bakacağız. Hem de kendilerine kaç para olduklarını. Böyle videolar zaten görmüştüm. Yurt dışındaki diğer ülkelerdeki konsol fiyatlarını karşılaştırıyorlardı. Şimdi çoğu yeni nesil konsolun bu arada bizde stoğu yok. Şimdi söyleyeyim dedim. Ben buradan bakacağım. Oyunlar kısmında burada PlayStation 5 oyunları, 4 oyunları, Xbox One'ın oyunları, Switch'in, PC'nin, PlayStation 3'ün falan, zaten Switch'e kadar olan yer bizi ilgilendirecek. Konsollardan önce bakarız. Onun dışında aksesuar konsolas yazıyor. Orada konsolların aksesuarları var. PlayStation 5'in, Xbox Series X'in, PlayStation 4'ün ve de Xbox One'ın, bir de Switch'in. PC tarafına gerek yok, sadece konsol tarafından oyunları, aksesuarları ve konsolun kendisine bakacağım. Şimdi ilk olarak konsollardan PlayStation 5'e bir bakalım. Zaten iki tane çıkıyor PlayStation 5'in diskli versiyonu ve de dijital versiyonu. Diskli versiyonu 500 euro, yani 499.99. Dijital versiyonu da 399.99, yani 400. Stokta yoklar şu anda. Burada Prosorna Exantelimana diye bir şey yazıyor. PlayStation 5 fiyatları bu şekilde. PlayStation 4'e geçelim. Şimdi gerçi burada bundle'ları falan da çıkıyor. 409 euro. 1 TB'lık zaten PlayStation 4 Pro. PlayStation 4 Slim ise 500 GB'lık. O da 309 eurodan satılıyormuş. Bundle'larsa Slim'in bundle'ı mesela 350 euro. Spider-Man'li, Ratchet & Clank'li ve de Horizon Zero Dawn'ın içinde olduğu bundle'ı 349 eurodan satılıyor. PlayStation 4'te de bu şekilde fiyatlar. PlayStation tarafını bitirdiğimize göre bir Xbox'a bakalım. Xbox Series X'e. Zaten ben yakın zamanda bakmıştım. Series S'in stoğu var ama Series X'in stoğu yok. Series X 510 eurodan satılıyor. Series S ise 309 eurodan satılıyor. Yani 200 euro fark var bunların aralarında ama teknolojik olarak da performans olarak da yani çok fazla fark var. Series X bir ara yeniden stoğa girmişti herhalde bu yıl içerisinde ama PlayStation 5'te ise durumlar baya fena. Konsol ilk çıktığından beri bir daha stoğa gelmemişti bizde. Şimdi Series X tarafı ise bu şekilde. One'lara bir bakacağım. Xbox One'lar şu anda çok daha fazla ucuzlamış durumda zaten. Bu arada şunu saymayın, bu başka mağazada satılanı. Minecraft Edition'ı 1 TB'lık 105 euroya inmiş 220'den. Şu anda gerçi bayağı uygunmuş. Burada ise Middle Shadow olan versiyonu 500 GB yine, o da 200'müş. Şimdi ne kaldı? Nintendo Switch kaldı. Şimdi Nintendo Switch'te yine alsam mı almasam mı diye düşündüklerimden aslında ama bu baya pahalı. Yani oyunlar tarafında özellikle Nintendo baya pahalıydı ki oyunlara birazdan geçeriz. Nintendo tarafında bu 2019 modeli daha fazla şarjı daha fazla gidiyordu herhalde bunun. Mavi ve kırmızı Joy-Con'lu olan Nintendo Switch 350. Lite versiyonu ise 250. Lite versiyonun grisi ve de sarısı 250'den satılıyor. Burada kırmızı olan da var, o da 250'den satılıyormuş. Yani Nintendo Switch'ler de bu şekilde ama oyunlar çok pahalı olduğu için uzun süre daha uzak duracağım ben. Şimdi ise buradan oyunlarına bir bakalım. Oyunlardan ilk olarak PlayStation 5 oyunlarına bakalım. Sonrasında PlayStation 4'e, ondan sonra da Xbox'a bakarız. Gerçi eski nesil oyunlar PlayStation 5'e yeniden geldiği için o yüzden bunlar ucuzlar ama Valhalla'nın Ultimate Edition'ı 120 Euro'dan satılıyormuş. Onun dışında Mortal Kombat 11'in Ultimate Edition'ı falan. WRC 9 o 50 euro. Mortal Kombat 11 40 euro. Ratchet Clank mesela daha çıkmadı ama 80 Euro'dan çıkacakmış 11 Haziran'da. Assassin's Creed Valhalla 70 Euro'dan satılıyormuş. Yani eski nesil bir oyun olduğu için, yani eski nesilde de geldiği için. Knife Collection mesela sadece PlayStation 5'e gelmişti. İlk ve de ikinci oyunun collection'ıydı. 80 Euro'dan satılıyormuş. Spider-Man Miles Morales'ın Ultimate Edition'ı 80 Euro o da. Returnal o da 80. Demon's Souls da yine 79.99, 80. Resident Evil Village o 70'ten satılıyormuş. Eski nesile de geldiği için. Yani PlayStation 5 oyunları, yani sadece yeni nesil olanlar 80 Euro'dan satılıyor. Eski nesile gelenlerse şu anda 70 Euro'dan satılıyor. Başka diğer oyunlarsa daha ucuza satılabiliyor. Mesela Control'ün Ultimate Edition'ı 45'ten satmışlar. Yani o yapımcının da ne kadara çıkaracağına bağlı oyunu. Şimdi ise PlayStation 4 oyunlarına bakalım. Ondan sonra Xbox'lara bakarız. Evet, PlayStation 4 tarafında gerçi oyunlar çok daha uygunlar şu anda. Yani PlayStation 5 çıktığı için falan. Mesela GTA 5'in Premium Edition'ı 30 euro ki GTA 5 çok eski. FIFA 21 70 euro hala. Minecraft 30 euro. God of War Hits'te olduğu için 20 euro. Assassin's Creed Odyssey o 30'dan satılıyor. Ghost 70 euro. Days of Play'de ineceğini bekliyorum. Gran Turismo Sport 20 euro. Uncharted 4 20 euro. Bunlar PlayStation Hits'te olduğu için. Last of Us 2 mesela o da 70 euro. Spider-Man 40 euro. RDR 2 45 Euro'dan satılıyor. Miles Morales 60 euro. Pek fazla inmeyecek herhalde Days of Play'de bu. Onun dışında Assassin's Creed Origins 20'den satılıyor. Uncharted Nathan Drake Collection 20. Need for Speed Payback o da 20. Assassin's Creed Valhalla 70 euro. Onun dışında bunların çoğu 20 euro olan oyunlar. Yani PlayStation 4 tarafında genelde bu şekilde oyunlar. Yeni çıkanlarsa 70'ten falan satılıyor. Zaman geçtikçe de 50'ye falan inebiliyorlar. Ve PlayStation Hits oyunları veyahut da eski oyunlar çoğunlukla 20 Euro'dan satılıyor. Xbox Series X'e bir bakalım. Immortals Fenyx Rising o 70'ten satılıyormuş. Hemen 3 70 euro. Riders Republic bu çıktı mı lan? 100 Euro'dan satılıyormuş. Yok, daha çıkmadı bu. Ertelendi mi? Ne oldu? Buna da bir şey oldu Ubisoft oyunu ama. Devil May Cry 5'in Special Edition'ı 40 euro ki eski nesilde gelmiş bir oyun olduğu için. Mesela Call of Duty Black Ops Cold War 80 Euro'dan satılıyor. Control burada da 45'ten satılıyor. Resident Evil Village burada da 70'ten satılıyor. Xbox tarafında da bu şekilde oyunlar. One oyunlarına bir bakalım. One oyunları gerçi çok daha uygun fiyatlılar şu anda herhalde. Borderlands 3 mesela 8'e inmiş. Far Cry New Dawn 20'ye inmiş. GTA 5 30 euro hala. Battlefield 5 10'a inmiş. FIFA 21 hala 70. Onun dışında Life Strange 2 13'e inmiş. Ben PlayStation 4'e bunu 20'ye almıştım birkaç yıl öncesinde. Onun dışında Assassin's Creed Valhalla burada da 70. Forza Horizon 4 70. Man of Medan 12. Shadow of War 8'den satılıyor. Far Cry 5 20.
Batman Arkham Knight 15. Xbox One tarafında da oyunlar bu şekilde fiyatları. Şimdi Nintendo Switch oyunlarına bir gelelim. Benim bile pahalı bulduğum oyunlar hepsi neredeyse aynı fiyatta. Exclusive oyunlar, Nintendo exclusive oyunların çoğu aynı fiyattan satılıyor. Mesela Legend of Zelda Breath of the Wild 70 euro. Hala inmedi bu oyun. Ulan 4 yıldan bile fazla süre geçti <laughs> neredeyse. 4 yıl bir ay falan oldu herhalde. Nisan'da çıkmıştı herhalde 2017'de Switch ve bu oyun hala 70 euro. Mario Kart 8'in Deluxe'ı 60 eurodan satılıyormuş. Super Mario Odyssey 55 ve bunlar 4 yıllık oyun falanlar. Animal Crossing bu biraz yeni ama o da 60. Hades'in Collector's Edition'ı 40'tan satılıyormuş. FIFA 20 Nintendo'da daha ucuzmuş. 50 eurodan satılıyor. Little Nightmares 2 Wii Edition diye bir şey. O 50'den satılıyormuş. Luigi's Mansion 3 60'tan satılıyor. Pokemon Sword 60. Yani çoğunlukla 60'lar Nintendo oyunları 60 veyahut da 70. Smash mesela o 70. Just Dance 60'tan satılıyormuş. Yani çoğunlukla 60 veyahut da 70 arasında gidiyorlar böyle yeni oyunlar. Şimdi burada aksesuarlara bakalım. PlayStation 5'in aksesuarlarına. Tam olarak ne kadarlar ben de bilmiyorum aslında. İlk çıktığı zamankiyle aynılar hala. DualShock diyecektim. DualSense 70'ten satılıyormuş. 3D Wireless Headset dedikleri şey PlayStation 5'in kulaklığı 100 Euro'dan satılıyormuş. DualSense Charger diye bir şey. Şarj istasyonu 30'dan satılıyormuş. Media Remote 30'dan. PlayStation kamera, şu PlayStation 5'in HD kamerası 60'tan, zaten PlayStation 4'ün kamerası da aynı fiyatta. Bunlar bu şekilde. Sony'nin kendi çıkarmış olduğu aksesuarların fiyatları. Xbox Series X'e bakalım. Gerçi PlayStation 4'e bakmışım demin ama neyse. Yeni nesildekilere bir bakalım. Bu 60 mesela. Xbox Series X kontrolörü. Kontrolörler de 60'tan satılıyor. Zaten Xbox'ın kamerası falan olmadığı için. Şimdi PlayStation 4'e bakalım. Ondan sonra Xbox One'a bakarım. Bu arada DualShock 4'lerin stoğu yoktu herhalde şu anda. Razer'ın headset'i falan 45. Logitech'in direksiyon seti deniyordu herhalde bunlara. 350 Euro'dan satılıyormuş. DualShock'lar yok şu anda. Yani burada mesela var DualShock 4 ve de FIFA 21. DualShock'un normali 60 Euro'dan satılıyor. Şu anda stokta olmadıkları için gözükmüyorlar. Yani ben de almayı düşünüyorum aslında bu yıl içerisinde bir DualShock ama stoğu yok. Herhalde bekleyeceğim daha. Şimdi Xbox One'a baktığımızda burada da yine herhalde kontrolörlerin stokları yok mu? Hard diskler mesela 50'den satılıyor. Ben bunu 60'a almıştım herhalde 1-2 yıl öncesinde. 1 TB'lık Western Digital'in bir hard diski. Bu Xbox'ın orijinal kontrolörleri olmayan kontrolörler 30'dan satılıyormuş. Başka markaların yaptığı Xbox kontrolörleri. Şimdi bir tek Switch kaldı. Switch'e de bakalım. En pahalısı o olacaktır. Evet. Switch'in taşıma çantası bile 25 euro. Yeşil ve pembe Joy-Con'lar 90 euro. Pro controller herhalde o 80 euro. Headset yine başka markanın yaptığı 30 euro. Bu herhalde kılıfı. Switch'in yine taşıma çantası gibi bir şey. 14 eurodan satılıyormuş bu. Bu Monster Hunter Special herhalde kontrolörü. Pro Controller 85'ten satılıyor. Switch'in zaten Pro Controller'ı sürekli 80'di ama bu Joy-Con'lar 90'a çıkmış ya. Onlar da 80'di bir ara. Demek ki onlara da zam gelmiş herhalde. Yani Switch tarafında da bu şekilde de şu grip'i Switch'in 35'ten satıyor. Yani Switch tarafında da bu şekilde fiyatlar, Switch'in aksesuarları. Herhalde başka bakmadığım bir şey kalmıyor şu anda. Yunanistan'daki konsollar, oyunlar ve de aksesuar fiyatları bu şekildeydi arkadaşlar. Switch hala da çok pahalı. Yani Xbox One'lar falan ucuzlamışlar. PlayStation tarafında 5'lerin stoğu yok, 4'lerin ise fiyatları hala da aynı. Nintendo tarafı hala da çok pahalı benim gözümde. Yani onun dışında aksesuarları ve oyunları falan da bu şekildeydi konsolların. Evet, burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Protect my innocence without an alibi.